Gelin arabasında adeta cenaze havası vardı. Gelin ve damadın ikisi de bir karı suratla hiç konuşmadan oturuyorlardı. Düğün az önce bitmiş evlerine gidiyorlardı. Arabaya oturana kadar düğünde ikisi de zoraki gülümsemişlerdi. Artık bütün enerjileri bitmişti. Oysa bugünü ne çok beklemişlerdi. İki yıl olmuştu tanışmalarına. Çok sevmişlerdi birbirlerini. Düğün günü ömrünün en mutlu günü olacak diye düşünmüştü Mehlika. Bu yüzden bu günü burnundan getiren kayınvalidesini bir kaşık suda boğmak istiyordu. Kayınvalidesi hiç kimseyi dinlememiş, ucuza gelsin diye kendi istediği düğün salonunu tutmuştu. Salon davetlilere küçük gelmiş, ayakta kalanlar olmuştu. Mehlika ve annesi ele güne mahcup olduk diye çok fena sinirlenmişlerdi. Mehlika düğün boyunca söylenmesi Abdullah için bir problem yoktu. Anne babası aksaklıkları gidermek için uğraşıyorlardı. Ayakta kalanlara sandalye ve masa ayarlamaya çalışıyorlardı. Düğün bittiğinde Mehlika salonda anne babasıyla vedalaştı. Annesinin yüzünden düşen bin parçaydı. Seviyorum. Aşığım demeseydin ben bu pintilere kız mı verirdim diye söylendi. Mehlika ne diyeceğini bilemedi. Babası kimseye göstermemeye çalışarak eline bir zarf tutuşturdu. Bunu eve gidince mutlaka oku diye eğilip kulağına fısıldadı. Melika zarfı çantasının içine koydu. Eve varana kadar hiç konuşmadılar. Kapıya geldiklerinde Abdullah anahtarı çıkardı, kilidin üzerine taktı fakat kapıyı açmadı. Döndü, Melika'ya baktı. "Karıcığım, Gel şu an itibariyle bütün tatsızlıkları dışarıda bırakalım ve evimize iki sevgili olarak girelim. Yaşadığımız hiçbir şey bizden daha mühim değil dedi. Mehlika tamam diyemedi. Düğün boyunca içinde biriktirip söyleyemediği şeyler vardı. Onları Abdullah'a söylemeden rahat edemezdi. Senin için söylemek kolay dedi. Düğünün burnumdan geldi. Tabi annenin yaptıklarını duymak istemiyorsun. Bundan sonra anneni asla görmek istemiyorum. O düğün aynı zamanda benim de düğünümdü. Sen üzüldüğün için benim de burnumdan geldi. Ne yapalım olan oldu. Bunların hepsini dışarıda bırakalım diye sana gül uzatıyorum. Kapıyı aç. Ben çok yorgunum. Ayakta durur halim yok dedi Mehlika. İyi o zaman. Ben de yorgunum. Bu akşam düğüne ait hiçbir şey duymak istemiyorum. Yarın konuşuruz dedi ona karşılık Abdullah. Evlerine girdiler ve hiç konuşmadan sessizce yattılar. Birbirlerine dokunmak bile istemiyorlardı. Melika, düğün gecesi giymek için hazırladığı ipek gecelik yerine ayıcıklı pijama takımlarını giyip yatağın bir ucuna kıvrıldı. Abdullah da diğer ucuna yattı. Çok yorgun olmalarına rağmen ikisini de uyku tutmuyordu. Yatakta dönüp durdular. Melika'nın aklına babasının verdiği zarf geldi. Yataktan usulca kalkarak çantasını alıp salona geçti. Zarfı açtığında içinden bir mektup çıktı. Babası ona mektup yazmıştı. Merak içinde hemen okumaya başladı. Sevgili kızım Mehlikam, bugün yuvadan uçtun. Artık kendi yuvanı kurma zamanı. İnşallah çok mutlu olursun. Mutluluğuna katkısı olsun diye bir baba olarak sana nasihatlerim var. Bunları sana söylemeyi düşündüm. Fakat söz uçar yazı kalır derler. Kalıcı olsun diye yazmaya karar verdim. Belki diyeceksin ki, baba senin çok mutlu bir evliliğin mi vardı ki bana nasihat ediyorsun? Biliyorum kızım, mutlu bir evliliğimiz yok. Zaten bunun için yazıyorum sana. Biz annenle birbirimize aşık olarak evlenmiştik. Fakat aşkımız pek uzun ömürlü olmadı. Ben de annen de hata yaptık. Bu aşkın neden bittiğini Neden sevgisiz bir evliliğe kendimizi mahkum ettiğimizi Ben ayrı izah ediyorum Annem de kendine göre açıklıyor Kızlar Annelerini model alır derler Beni annenden soğutan hataları Bu yüzden yazıyorum ki Sen de aynısını yapma Çünkü sen bir kadın olarak Erkeklerin nelerden çok incindiğini bilemezsin Bu sözlerim kulağına küpe olsun Yavrucuğum Erkeği üç şey çok incitir. Birincisi, karısı tarafından saygı görmemek. Adam yerine konmamak erkeği çok incitir ve karısına olan sevgisini bitirir. Kadın, kocasını evin reisi olarak değil de terbiye edilmesi gereken bir çocuk olarak görür. Tenkit eder, azarlarsa yani erkeğin erkek olmasına izin vermezse, karı koca arasında muhabbet olması mümkün değildir. Aman kızım, kocana saygılı ol ki o da sana sevgisini göstersin. İkincisi, bir kadın kocasının ailesini sevmiyorsa, saygı duymuyorsa erkek karısına çok kırılır. Canım kızım, eşinin ailesine saygılı ol ve onları sevmeye gayret et. Arkalarından konuşma, hataları elbette olacaktır. Hepimizin olduğu gibi. Hatalarına takılma, gözünde büyütme hiçbir erkek seni çok seviyorum aşkım ama anneni sevmiyorum diyen bir kadının sevgisinin gerçek olduğuna inanmaz. Kadınların çoğu bu ifadeyle söylemese de eşlerini annesini sevmediğini her vesileyle anlatırlar. Bir erkeğe annen dedikoducu, annen cimri, annen arkamdan konuşuyor, annen temiz değil denmesi erkek için sen dedikoducu, kötü bir kadının kötü olusun demektir. Erkekler bunu sen kötü kadının iyi oğlusun diye anlamazlar. Erkekler korumacıdır. Vatanı, aileyi korumak bizim vazifemizdir. Sadece eşimizi ve çocuklarımızı değil, annemizi ve kız kardeşlerimizi de korumak isteriz. Kocanın annesi hakkında söyleyeceğin her kötü söz, kocanın kalbine attığın kocaman bir ısırıktır. O ısırık yüreğini kanatır, içini sızlatır. Isırık izleri yan yana çoğaldıkça büyük bir yaraya dönüşür. O yaralı yürekle seni ne kadar sevmesini bekleyebilirsin? Erkeğin kalbi kadınındır, kadının kalbi de erkeğindir. Eşin kalbinde senin sevgini taşıdığı için o kalp sana aittir. O kalbi kırma, yaralama, iyi bak ki sevgini zarar görmesin. Kocana annenin hatalarını göstermek için boş yere uğraşıp onu kırma kadınlar zannederler ki biz erkekler annelerimizin hatalarını görmüyoruz. Oysa annelerimizin bütün hatalarını görürüz. Fakat eşlerimize itiraf etmek zorumuza gider. Annemiz nasıl küçükken bizi koruyup kollamışsa biz de onu koruyup kollamak isteriz. İşte bu yüzden kadın kayınvalidesinin hatalarını söyleyince erkek hatasını gördüğü halde annesini savunur. Kayınvaliden senin arkandan konuşsa bile sen onun için kötü bir şey söyleme kızım. Birbirini kötüleyen iki kadının odasında kalan erkek daha çok annenin tarafında olur. Ona inanır. Onunla kan bağı ve uzun bir geçmişi vardır. Onu doğuran, büyüten, üzerinde o kadar emeği olan annesine sırtını dönüp karısının yanında yer almak istemez. Akıllı bir kadın hiçbir zaman kocasını annesiyle kendi arasında bırakmaz kocana annenin hatalarını göstermek istiyorsan ona annesini öl. Annesi hakkında iyi şeyler söyle. Mesela annesi karın kötü, dağınık diyor. Sen annen çok iyi bir kadın, onu seviyorum diyorsun. Ne düşünür erkek? Karın ne kadar iyi bir kadın. Demek ki annem onu kıskandığı için arkasından konuşuyor. O zaman annesi senin için ne söylerse söylesin. Kocan ona inanmaz. Tam aksi Güzel tutumundan dolayı seni takdir eder. İşte böyle güzel kızım. Kocanın ailesiyle uğraşma. Sevginize kendi elinle zarar verme. Kayınvaliden ne yaparsa yapsın. Sen doğru davranışı gösterirsen mutluluğunuza gölge bile düşüremez. Gelinler yardım etmezse kayınvalidelerse evliliklere zarar veremezler. Kocanla yapacağın hiçbir tartışmaya ailesini karıştırma. Ailelerimiz bizim zayıf yanlarımızdır. Onlara gücümüz yetmez. İstesek de değiştiremeyiz onları. Bu yüzden kocanı hiçbir zaman zayıf noktasından vurma ki senden nefret etmesin. Üçüncüsü, bir babanın kızına söylemesine kadar uygun olur bilmiyorum. Ama erkeğin yatakta karısı tarafından reddedilmesidir. Bu da erkeği çok fazla yaralar, incitir, karısından soğutur. Sevgili kızım Mehlikam, benim söyleyeceklerim bu kadar. Sözlerimi okuyup geçme. Bu sözlerde yılların tecrübesi var. Bunları annene anlatamadım. Biz mutlu olamadık. Ama sen anla ve mutlu ol kızım. Seni çok seven baban. Melika elinde mektup uzun uzun düşündü. Mektubu iki kez daha okudu. Sonra gitti. Bu gece için önceden hazırladığı geceliğini giydi saçlarını taradı ve yatağa girip sırtı dönük yatan kocasına sarıldı. Kulağına tatsızlıkları bir daha açmamak üzere geride bırakacağıma ve bundan sonra sevdiğimi doğuran kadına iyi davranacağıma söz veriyorum dedi. Ona dönüp bakan kocasının gözlerinde gördüğü sevgiden dünyada daha değerli hiçbir şeyin olmadığını düşündü.